Evet arkadaşlar. Benim kanalımın ismini biliyor musunuz? Biliyorsanız like atın. Ama kanalımı bilmiyorsanız abone olun ve de
Abone olun. Hı.
kanalımın ismini bilmeyenler için söylüyorum. Emineelisa Demirci.
Evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, biz başlayalım. Yaşasın. Yine arkadaşlarımla bir gün. Sen burayı bizi çekiyorsun.
Çekiyorum tabii ki.
<laughs>
Evet arkadaşlar, kanalı yeni açtım. Kızım adına açmadım ama benim adıma, ama kızımın bütün oyun faaliyetleri vesaireleri buradan görebilirsiniz.
Merhaba.
Mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Evet. Abone olmayı unutmayalım.
Evet. Peki seni izleyenler herhangi bir şey diyecek misin?
Arkadaşlar şu an çok videomu beğenin ve şuradan herkese kalp gönderiyorum.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka bu videoları beğenmeyi unutmayalım. Ve abone olmayı da mutlaka unutmayalım.
Merhaba arkadaşlar. Ben varım. Hadi geldim.
Şu an ne yapmaya çalışıyorsun kızım?
Oyuncaklarımın hepsini göstermeye çalışıyorum.
Peki oyun arkadaşların ne demeli sana?
Oyun arkadaşlarım bence bana
Hı.
sana kaç like atalım demeli.
Kaç like bekliyorsun bu videodan?
Bu videoyu ben 100 like beklerim.
O derecede yani. İnşallah diyelim. Evet kızım malum. Kız çocuğu olunca her taraf oynayacak. Tabii ki bu da kızımın 1 yaşındaki hali. Evet kızım, sıra sende.
Ay arkadaşlar ya, benim film çok yavaş. Arkadaşlar bakın size film su püskürür.
Aşkım geliyor musun benim yürüyüşe?
Püskürüyor ve şuhurt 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 yaptık. Şuhurt neyse.
İşte şuurt ne? Şimdi bir şey yaptın ama anlamı ne? Çünkü burada seni izleyecek çocuklar,
Şey, film size su püskürdü.
hani ağzından çıkanı en azından anlam olarak da söyle ki onlar da bilsin.
Ne dedim biliyor musunuz arkadaşlar?
Ne dedi?
Film size su püskürdü.
Öyle mi?
<laughs> Filmde çok yavaş, kusura bakmayın ama. Merhaba arkadaşlar. Yeah! Çıldırdım. Neyse.
Hadi fil. Yürü, yürü. Seni bir kafesine alayım. Çok geniş bir kafes. Aferin. Hadi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bence yarış yapalım. Ben de hakem olurum. Tamam. Evet sayın seyirciler. Şu an arkadaşlarla birlikteyiz. Şimdi bir yarış yapıyoruz. Ve de 1, 2, 3. Herkes başladı. Oo. Oo. Oy, çok iyi devam ediyor. Çikolata. Oo, arkasından sarışın da geliyor.
Ama sen şu anda sırtını döndün. Ben böyle döneyim.
Arkasından sarışın da geliyor. Arkasından sarışın da geliyor. Wow. Arkasından en erkekleri de geliyor. Olamaz. Erkek sarışını geçti ve de onu itti. Ve de bu yüzden böyle gitti. Sonuncu sarışın olacak. Haydi, haydi çikolata ve kazandı çikolata. Yuppi! Bravo çikolata. Evet, bravo çikolata. Sağ olun arkadaşlar. <laughs> Senin ismin neydi? Bulut, hatırlamıyor musun dostum? Vallahi unuttum. Bir daha söyle Bulut. Bir daha söyle Bulut. Bir daha söyle Bulut. Tamam ya, o kadar da değil. Ama sen bana bir daha söyle diyorsun. Üf, tamam, hata benim. Hadi. Hadi ne yapalım? Gelin şöyle bir konuşalım. Vala vilo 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 vilo. Hey fil kardeş, sen niye buraya katıldın? Kafesine ben. Dostum beni düşürdün. Ey özür. Evet ben düşürdüm. Evet arkadaşlar. Yine biz ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz tabii ki de. <laughs> Çok iyi bir şeyler yapıyoruz. Arkadaşlar videomuz güzelse bir şeyler yazın ve de yorum atmayı unutmayın.
Kapatalım mı artık videoyu?
Bay bay arkadaşlar.
Sizleri çok seviyorum de.
Bay bay. Şimdi kapatmayın ama. Herkesi buraya toplayacağım.
Tamam.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Kapatayım mı artık?
Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Sen de bir öpücük atar mısın arkadaşlarına?
Sen de bay bay de baba.
Hoşça kalın çocuklar. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay.